Ederim. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Butik bir menajerlik şirketim var. Ee, iş yerine gidiyorum.
Peki gel. Yorumlar alalım. Ayşegül.
Ee, şey kombin olarak hani güzel ama şöyle bir şey, sanki o ceketin arkasında fermuar olmasaydı ve ceket e, tamamen şortu kapatsaydı daha güzel olacaktı. Bir de taşlı kolyeyi sevemedim. Sanki deriden bir şeyler taksan daha güzel olurdu. Bir de ceketi şöyle bir yapsana Gizem ya. Arkadan yürüyünce bir tarafım kısa bir tarafım daha başka duruyor. O kadar.
Ya şu fermuarı açtım ama kapatamadım. O yüzden biraz zor şimdi heh, zorlandı.
O kadar.
Oturuyorum orada yamulmuşum.
Emel.
<laughs>
E, fermuar kapalı olsaydı daha, şimdi daha iyi durdu mesela.
Şimdi takıldı da zorlamak istemedim.
Evet.
Sonra bıraktım öyle onu.
Hı hı. Farklı ceketin fermuarlarla güzel, hoş duruyor. Bu yerine şortun da yakışmış. Ayakkabıların güzel. Çantan belki biraz daha küçük. Az bir şey daha küçük olsaydı. Makyajın da çok güzel. Kolyen başka bir şey olabilirdi diye düşündüm. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler. Sağ ol.
Ezgi.
Kolyen. Evet, arkadaşlarımız da bahsettiği gibi daha mat, siyah, derili merili bir şey olabilirdi. Ee, çanta da hani olmuş ama biraz daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum. Böyle askılı bir çanta olabilirdi mesela. İşe gidiyorsun zaten. Ama güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler.
Nurcan.
Ben aslında o kırmızı rujla o pırıltıyı sevdim çünkü her şeyin zaten mat ve yani şey yani o net, aynen.
Net.
O güzel durmuş orada. Ee, içini de güzel seçmişsin. Şey, şortla ceket aynı boy. Ee, çanta belki farklı bir çanta olabilirdi. Onun dışında güzel görünüyorsun.
Teşekkürler.
Hazır mısın Gizemciğim?
Evet.
Geçebilirsin.
Sağ olun.
Ayakkabı yüz T L.
Evet, birinci sezondan vardı gardırobumda.
Hatırlıyorum ben onu.
Evet. <laughs>
Çanta yüz otuz, ceket yüz seksen, short bluz beş yüz.
Bu bir tasarımcının, yani ekstra bir şey yok ama şimdi onlar kalıp diktikleri için sabit fiyatları var. Hani bluz bile dikseler sabit bir fiyat alıyorlar. Hani o yüzden öyle bir fiyat çıkıyor ortaya. <laughs>
Peki nereye gidiyorsun?
Butik menajerlik şirketim var benim.
Hı hı.
Butik. İşe gidiyorum.
İşe.
Evet.
Böyle.
Ah, İvana sen var ya bombasın.
Ama işe böyle gidilmez yani.
Ama şirket sahibi benim İvana Hanım. Bir de butik.
E, çok açık buldum. Çok kısa, hem de göbek hem de bacak hem de seksi, çok seksi ayakkabı.
Ay sen sanki çok kapalı giyiniyorsun.
Sen de işe geliyorsun.
Aa, e, işe gitmiyorum.
Sen
<laughs> Senin
İşe
de işe git.
işin değil mi burası arkadaşım?
gitmiyorum.
<laughs>
Ya burası eğlenceli yer.
Ee, bilmiyorum yani ben yerine göre uygun bulamadım ama yakıştı. Bak çantan evet kocaman ama makyaj, saç, kombin falan yerine göre değil. Bütçe de biraz yüksek ama tekrar Gizem senin için şu anda hakikaten bu hafta geçen hafta çok şey vardı.
Teşekkürler.
Zayıf kombinler vardı. Ben şu anda memnunum. Ama işe gitme.
Bir şeyler yapmaya çalıştım İvana Hanım. Hani çok elbise giyen biri değilim.
Evet, çabuk.
Hani kemer taktım, bir şeyler yapmaya ama rahatsız değilim.
Tamam canım, bu hafta bekliyorum daha.
Teşekkürler. Tamam.
Daha var.
Hızlanıyorum hadi.
İvana ıhlamur dersem sus.
Yani ben yol gideceğim hadi.
Kes yani. Ihlamur çaydan iyidir. Ih, kes.
Ih. Kes ses.
Evet Gizem, hoş geldin.
Hoş buldum.
Pahalı üç- içindeki o şeyler. Yani Nazlı'nın elbisesi iki yüz elli lirayken o ikisinin beş yüz lira olmuş olması biraz bana fazla pahalı geldi. Evet, işe bu şekilde biraz abartmışsın.
İşi geçtik başka bir yere.
Ama yine de kendi içindeki en iyi halin diyebilirim.
Ay. Teşekkürler.
Kaç verdin kardeşim?
Nurella.
Canım.
Gizemim. Ay canımın içi, güzelim, rüküşüm. Ay ben yorum bile yapmayacağım sana.
Canım. Ya hayır yap, yapın ne olur.
Ay güler yüzlüm benim. Nur tanem, bir tanem, dudu dilli. Yedi cihanın sultanı.
Ay o ben değildim, sizdiniz ama.
Altı puan.
<laughs> Ama söyleyen yok yani.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Hemen yarın söylüyoruz o zaman.
Hemen. Seni yerine alıyorum Gizemciğim.
Görüşürüz. <laughs>
Performansları gördük. Bugün gayet başarılıydı yarışmacılarımız. Jürimiz de öyle düşündü. Şimdi puanlara bakacağız. Puanlara baktığımızda karşımızda en düşük puan alan üç yarışmacımızı göreceğiz.